Sevgili beIN Connect ve beIN GURME izleyicileri, merhaba. Bugün Güneşe Selam serisi A'yı çalışacağız. Güneşe Selam serisi vücudumuzu ısıtmak için günün başında yapabileceğimiz bir seri ve bu kolay olan versiyonu. O yüzden yogaya yeni başlayanlar bunu rahat rahat yavaş yavaş deneyebilir. Öncelikle matimizin başına geçiyoruz. Ayakları paralel basıyoruz. Ayak parmak uçlarını karşıya doğru çeviriyoruz ve ayak tabanlarıyla yeri iyice kavruyoruz. Kuyruk sokumumuzu içeri alıyoruz, omurgayı düzeltiyoruz. Eller ortada namaste'de, omuzları aşağıya bastırıyoruz. Nefes alarak geriye doğru açılıyoruz, karnımızı öne doğru itiyoruz. Nefes vererek öne kapanıyoruz, katlanıyoruz. Uttanasana'da başımızı dizlerimize doğru itmeye çalışıyoruz. Sonra e, avuç içlerini iki ayağın yanına güzelce yerleştirdikten sonra sağ ayakla geriye kocaman bir adım atıyoruz. Sağ dizi yere bırakıyoruz, ayağı rahat bırakıyoruz ve öndeki ellerin parmak uçlarıyla ayağın yanına gelip kendimizi destekliyoruz. Sırtı mümkün olduğu kadar düz tutup karşıya doğru bakıyoruz. Burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Kalçayı öne doğru bastırıyoruz ve esnediğini hissediyoruz. Elleri yere basıp arkadaki ayakla dizi kaldırıp öndeki ayağı geriye alıyoruz ve buradan aşağı bakan köpeğe geçiyoruz. Adho Mukha'yı buluyoruz. Eller omuz genişliğinde, ayaklar kalça genişliğinde. Topukları yere doğru bastırıyoruz. Göğsü dizlere doğru itiyoruz. Burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Boynumuzu rahat bırakıyoruz. Omuzları kulaklardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Dizleri yavaşça yere bırakıp kolay chaturanga hareketine doğru gidiyoruz. Göğsü ellerin ortasında yere bırakıp çeneyi de yere koyuyoruz. Buradan nefes alarak kobra pozisyonuna geçiyoruz. Bhujangasana'da karşıya tamamen bakıp kendimizi güçlü itiyoruz. Nefes vererek ayakları takıp dizlerin üzerinden aşağı bakan köpek pozisyonuna tekrar geliyoruz. Ellerimizi ayaklarımızı ayarlıyoruz. Burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. İki elin ortasına doğru bakıp istersek dizlerimizi hafifçe büküp sağ ayakla öne büyük bir adım atıyoruz. Sağ ayak öne gelmezse ayağımızı alıp öne doğru itebiliriz ya da ayakla yerde minik minik yürüyebiliriz. Arkadaki sol dizimizi yere bırakıyoruz bu sefer ve ayağımızı rahat bırakıp el parmak uçlarımızı öndeki ayağın iki yanına destekliyoruz. Sırtı vücut izin verdiği kadar düzeltip göğsü karşıya açıyoruz ve karşıya bakıyoruz. Kalçayı öne doğru bastırıyoruz ki esnesin, rahatlasın, açılsın.
Elleri yere koyup arkadaki dizi kaldırıp öne bir adım atıyoruz. Matımızın başına geliyoruz. Uttanasana da öne doğru katlanıyoruz. Ve yavaşça kalkıyoruz, nefes alarak geriye açılıyoruz. Ve dağ duruşuna geri geliyoruz. Yarım turumuzu tamamlamış oluyoruz. Şimdi aynı seriyi sol tarafla yapacağız. Nefes alarak açılıyoruz geriye. Nefes vererek öne katlanıyoruz. Bacaklar düz, baş dizlere doğru. Dizleri hafif büküp elleri yere koyup bu sefer sol ayakla geriye kocaman bir adım atıp sol dizi yere bırakıyoruz. Ayağı rahat bırakıyoruz. Elleri ayağın iki yanına destekliyoruz. Burada kalıp burundan nefes alıp veriyoruz. Kalçayı öne doğru bastırıp esniyoruz. Sırtın pozisyonu önemli. Elleri yere koyup arkadaki ayakla yere basıp dizi yerden kaldırıyoruz. Daha sonra öndeki ayağı arkadakinin yanına alıyoruz ve aşağı bakan köpeği buluyoruz. Adho Mukha'da bekliyoruz. Baş rahat, topuklar yere doğru, göğüs dizlere doğru, kollar güçlü. Burundan nefes al ver. Sırtını mümkün olduğu kadar düz tutmaya çalış. Şimdi dizleri yavaşça yere koy ve kolay çatrangaya geliyoruz tekrar. Göğsü yere bırak, çeneyi de. Buradan nefes alarak kobra pozuna gel. Bhujangasana da kal. Kendini güçlü it yukarı. Omuzlarda rahat bırakma. Güçlü itişe devam et ve karşıya bak. Dizlerin üzerine doğru gel. Ayaklarını tak ve buradan aşağı bakan köpeği bul tekrar. Burundan nefes al. Burundan nefes ver. Topuklar yere, göğüs dizlere, kollar güçlü, kalçayı tavana uzatıyoruz. Yandan bakıldığında üçgen pozisyonunda olmamız lazım. Dizleri hafif büküp iki elin ortasından ileriye bakıyoruz ve sol ayakla öne adım atıyoruz. Sol ayak öne gitmezse elimizle tutup ayağımızı öne doğru hafifçe çekebiliriz. Arkadaki dizi yere bırakıyoruz, ayağı rahat bırakıyoruz ve elleri öndeki ayağın iki yanına destekliyoruz. Sırtı düzelterek karşıya bakıyoruz. Kalçayı öne doğru bastırıyoruz. Burundan nefes al ver.
Elleri yere yerleştirip arkadaki ayağa basıp dizi kaldırdık. Ve bu sefer öne adım attık. Matımızın başına geldik. Başlangıç noktamıza öne katlandık Uttanasana'da. Nefes alarak açıldık. Geriye doğru son kez aç karnı ve dağ duruşunda tamamlıyoruz. Namaste. Sağlıkla kalın.